Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nebevi rahmetullahi aleyh. Cenaze ölümle ilgili bölümlerden bir başlık ayırmış. Bu başlıkta mezar başında vaaz ve nasihat vermekle ilgili bir hadis-i şerif koymuşum. Burada bir tane hadis-i şerif var. Yani bu hadis-i şerif çok duygusal e, sahneler taşıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir cenazeye iştiraki ile ilgili bir konu bu. Hadis-i şerifi dinleyelim. İnşallahü teala üzerinde de konuşacağız. Ali radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Bakıyoluk Garkat kabristanında bir cenazenin defni için bulunuyorduk. Derken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elinde baston olduğu halde yanımıza geldi, oturdu. Biz de çevresine oturduk. Başını eğdi ve bastonuyla yere bir şeyler çizmeye başladı. Sonra da şöyle buyurdu. İçinizde cennet veya cehennemdeki yeri önceden bilinmeyen kimse yoktur orada bulunanlar Ey Allah'ın Resulü biz akıbetimizi ezeldeki o yazıya havale edip ameli bırakalım mı dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayır siz görevinizi yapmaya bakın. Herkes niçin yaratıldıysa onu kolayca elde eder buyurdu. Evet. 947. hadisi şerif mezar başında vaaz etmek nasihat etmek Ali radıyallahu anh'tan Allah razı olsun bu olayı bize taşımış şimdi biz mezar başında vaaz ve nasihat deyince şöyle bir 15 dakikalık hutbe dinleyeceğimizi zannettik bir satırlık bir cümle kullandı. Vaaz etmek, saatlerce konuşmak demek değildir. Vurucu bir cümle söyleyip uyanmaya sebep olmaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu yaptı. Bu anlaşıldı mı Hafız Salih? Evet. Cenaze ve mezarlık edebiyat yeri değil. Uzun vaaz mıdır, dua mıdır belli değil. Edebiyat yeri değil. İbret yeri. Rab'bim bugün yardımcımız olsun. Bu hadisi şeriften bir ayrıntı daha çıkıyor. O da nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz gitmek zorunda değil ama dostlarının onun yanında olanların cenazeleriyle bizzat ilgilenmiş. Demek ki bir Müslüman olarak biz Olağanüstü durumlar hariç tabii. Güvenlik, sağlık vesaire gibi neden hariç. Mümin kardeşlerimizin cenazesine gideceğiz. Bu hadisten bu da anlaşıldı mı? Evet. Güzel. Bunun bir alt başlığı daha var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz. Özellikle her fırsatı değerlendirmeye çalışmış demek ki burada mezar başında bir fırsat değerlendirmesi yapıyor. Edebiyat yapmıyor ama bir cümle söyleyerek 1400 küsür sene sonra bizim imanımızın uyanmasını sağlıyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bir ayrıntı daha var. Ali radıyallahu anh ne kadar güzel tarif ediyoruz. Cennetül Bekî'e geldi. yolu Gârgat o Mescid-i Nebi'de kıbleye döndüğümüz zaman sol taraftaki büyük mezarlığın adı. Burası aslında bir böyle bir zamanından kalma bir yer. Ashab-ı da cenazelerini oraya gömdükleri için müminlerin Medine'deki mezarlığı olarak kaldı. Yani şimdi belki her sene binlerce insan gömülüyor. Bin senedir orada kim bilir yüz binlerce insanın mümin insanın biiznillahü teala başta üç bin dört bine yakın sahabi var orada. Büyük bir mezarlık orası. Osman radıyallahu anh, Ayşe anamız oradalar. Bu büyük muhteşem bir yer. Umre'ye gidenlerin, Medine'yi ziyaret edenlerin orada durup ibretle bakacakları bir yer orası. Yani hangi mezarda kim yattığı önemli değil. Ayşe annemiz orada. Fatıma annemiz orada. Osman radıyallahu anh orada. Orada seni gerçekten Fatıma ve gerçekten Ayşe ve gerçekten Osman biliyorsan o zaten gözüne çarpar onların nerede olduğu. Başlarında sütün yok, büyük kubbeler yok. Ama bir görebilsen gökten aşağı doğru inen nuru o mezar nerede o zaman anla artık onu. Rabbim basiret nasip etsin. Burada, aleyhissalatü vesselam Efendimiz, çok doğal bir şekilde geliyor. Şimdi ben, bir gayri haddin, tarif ediyorum. Elinde bastonla gelmiş. Daha önceki bir mezarın kenarına oturmuş. Orada çünkü mezar, defin işlemi yapılıyor. Bunu bir defa da yapmamış, çok defalar var. Ee, orada, gelmiş mezarıyla, Böyle bastonuyla oturmuş, bastonla da o önündeki kumu karıştırıyor demek ki, bir şeyler çiziyor diyor Ali, diyor Allah'a. Bu esnada ne buyuruyor? Hem bastonuyla böyle orayı çiziyor, hem ne buyuruyor? İçinizde cennet veya cehennemdeki yeri önceden bilinmeyen kimse yoktur. Suraka bin Malik radıyallahu anh isimli de, e o zaman ya Resulallah hiç çalışmaya gerek yok madem biliniyor bizim yani ibadet yapmaya salih amel yapmaya gerek yok demek ki gibi bir soru sormuş Efendimiz de ne buyurmuş ona yo i'melu çalışmanızı yapın Kullun müyesserun lima hulikale herkes olacağına, yazılmışına gider ama siz üzerinize düşeni yapın. Burada biliniyor buyurduğunda sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz nüfus müdürlüğündeki bilgiyi mi kastediyor? Ben biliyorum kimin nereye gideceğini mi demek istiyor? Hayır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bilmiyor nereye gittiğini kimsenin. Kim peki biliyor? Allah Celle Celaluhu biliyor. Peki madem Allah biliyor e ne ben boşuna uğraşıyorum? İşte boşuna uğraşıyorum dersen bunu Allah bildiği için sen bir gün boş vereceğini senin kaderini o yüzden tembel Müslüman olarak imanının kıymetini bilmeyen bir Müslüman olarak yazdı. Burada anlamamız gereken şu Astronotlar, 2000 filan yılında, 17 Haziran'da, saat 16.20'de güneş tutulması olacak diyorlar. Çıkıyor mu bu böyle? Çıkıyor. 350 sene sonra filan gün güneş tutulması olacak diyorlar. Yalanlayabiliyor muyuz bunu? Hayır, şimdiye kadarki tespitler doğru çıktı. Depremle ilgili, 10 yıl içinde kırılma olacak burada. Nasıl kırılıyor onu anlamıyoruz ama kırılma olacak diyorlar. Hakikaten oluyor mu? Oluyor. Teknoloji biraz daha ilerleyip, bilim biraz daha ilerleyip, deprem salı günü saat 15'te olacak mesela demeleri de mümkün olduğu anlaşılıyor. Değil mi bundan? Dinen bir sakıncası var mı bunun böyle olması? Hiç sakıncası yok. Peki astronomlar veya jeolojiyle uğraşan bilim adamları dedi diye mi güneş tutuluyor? Hayır. Dedi diye değil. Olacağı için dediler, dediği için olmadı. Allahu Teala kulunun nereye gideceğini bildiği için öyle yazdı. E nasıl biliyor? Diyebilir miyiz? Diye Hele bu asırda hiç Nasıl biliyor Allah diyemeyiz. Kul iki tane bilgisayar yardımıyla güneşin nerede tutulacağını bilebiliyor da halik ve Razık ve müdebbir olan Allahu Teala bilmez mi? Binan Ali Müslümanın üzerine düşen hazır mümin nimeti ile nimetlenmişken yani Allah'ın iman nimeti bana kavuşmuş iken ebedi cennette olacağım heyecanıyla çalışmaktır. Bunu yaptığı zaman mümin, biiznillahü teala kardadır. Ve bilecek ki, Allahu Teala yanlış yazmaz, tam bildiğini yazar, Allah kullarına zulmetmek istemiyor, ama kul, cehennem tarafına doğru koşunca da ne olursun gitme diye kimseye Yalvarmıyorum. Dolaylı olarak bu hadisi şerif kaderi de bize izah etmiş oluyor mu? Evet. Nasıl yazıyor Allah kaderi? İzah etmiş oluyor. Evet. Bu hadisi şeriften de kendimize mükemmel bir ders çıkarmış olduk. Bu sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.